Cumhuriyet Halk Partisi ekonomi politikalarını anlatmak amacıyla 81 ilde ekonomi turu düzenliyor. Ekonomi turunun bir ayağı da Ticaret Bakanlığı'ndan sorumlu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Volkan Demir'in ziyaretiyle Isparta'da gerçekleştirildi. Genel Başkan Yardımcısı Demir, partinin il binasında ekonomi turuna ilişkin bir basın açıklaması yaptı. Açıklamaya Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Milletvekili Yalım Halıcı ve Cumhuriyet Halk Partisi Isparta İl Başkanı Vedat Şenol ve ekonomi kurmayları eşlik etti. Cumhuriyet Halk Partisi ekonomi takımı olarak 3 haftadır Türkiye'nin farklı illerini dolaştıklarını söyleyen Genel Başkan Yardımcısı Demir, vatandaşı en düşük emekli aylığı ve en düşük asgari ücrette değil, refahta buluşturmayı amaçlıyoruz dedi.
Bizler Cumhuriyet Halk Partisi ekonomi takımı olarak 3 haftadır bütün Türkiye'yi dolaşmaya başladık ve devam ediyoruz. Sahadayız. Amacımız şu, bir program yazıyoruz, ekonomi programı. Bu ekonomi programının da illerde, sahada yazılacağına inanıyoruz. Bu inancımızla ilk önce Gaziantep'ten başladık, bugün Isparta'dayız. Bütün illere gidiyoruz, gitmeye de devam edeceğiz. Ülkenin ortaklaşmış sorunları var, ekonomik sorunları. Herkesin yaşadığı, emekçinin, asgari ücretlinin, öğrencinin, ev hanımının. Ama ülkenin kendi illerine özel sorunları da var. Isparta'nın ayrı sorunu var, Denizli'nin ayrı sorunu var, Antep'in ayrı sorunu var veya diğer illerin ayrı sorunları var. Bu sorunları dinliyoruz. Kıymetli olan da bu. Biz ilk önce dinliyoruz. Ekonomi programımızın, yazmakta olduğumuz ekonomi programımızın temel ilkelerini aktarıyoruz. Bu temel ilkelerinin neler olduğunu söylüyoruz. Bizim ekonomi programımız halkçı, adil paylaşımı önceleyen, vatandaşı en düşük emekli aylığında değil, en düşük asgari ücrette değil, refahta buluşturmayı amaçlayan, sürdürülebilir kalkınmayı odağına koyan bir ekonomi anlayışına sahibiz. Bu anlayışın temel varsayımları, olmazsa olmazları var. Ülkenin daha fazla demokratikleşmesi ve adalet sisteminin ve adalet sistemine olan güvenin daha fazla iyileşmesi gerekiyor. Bunun için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ama görmekteyiz ki sorunlar sadece ekonomik değil. Ekonomik sorunların bağlantılı olduğu eğitim sorunu, çevresel sorunlar, ulaştırma sorunları topluca devam etmekte. Bütün illerde gördüğümüz manzara bu.
Asgari ücretin 30 bin lira olması gerektiğini söyleyen Başkan Yardımcısı Demir, Cumhuriyet Halk Partisi'nin asgari ücret önerisi halkımızdan büyük bir kabul gördü. Asgari ücret 30, altında yokuz diyoruz ifadelerini kullandı.
Emekçi geçinemiyor.
Asgari ücret beklentisi bugün basında konuşulduğu gibi değil. 23 mü 24 mü olacak değil. Asgari ücret beklentisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin önerisi, Sayın Genel Başkanımızın bizzat deklare etmesiyle, sunmasıyla yaptığı öneri halkımızdan büyük bir kabul görmüş, çok mutluyuz. Ne diyoruz? Asgari ücret 30 altında yokuz. Bunu söylerken elbette ki asgari ücret konusunda şunun farkındayız. Asgari ücret Türkiye'nin geldiği kur, enflasyon, yüksek faiz sarmalında verene çok, alana az. Kur da öyle. İhracatçıya az ama vatandaş için kur hala çok fazla. Dolayısıyla nasıl etkilendiğinize bağlı. Buna bağlı olarak biz asgari ücretin 30 bin lira olmasını istiyoruz. Ama altında detaylı bir çalışmamız var. Diyoruz ki esnafı korumamız lazım. 10 kişiye kadar işçi çalıştıran, emekçi çalıştıran esnafa 6 bin lira destek vermemiz lazım. Bunun da kaynağını da bulduk. Bunun da kaynağını da söylüyoruz. 50 kişiye kadar çalıştırana başka bir destek tanımlıyoruz. 3000. 100 kişiye kadar çalıştırana 2000, 100 kişiden fazla çalıştırana 1500 lira asgari ücret destek verilmesini talep ediyoruz. Bu talebimiz ve 30 bin lira karşılığında destek önerimiz bizim iş dünyasından, esnafımızdan, emekçiden büyük kabul gördü. Bunlar bizi çok mutlu ediyor. Madem enflasyonu düşürmeyi öneriyor hükümet, ki yılda 4 kere revize etti biliyorsunuz. Gelecek seneden itibaren düşeceğini söylüyor. Tek haneli rakamlara düşeceğini söylüyor 2 sene sonra. Madem böyle bir öneriniz var ve bu önerinize güveniyorsunuz, enflasyon tek haneye düşene kadar sosyal güvenlik primlerinin işçi payını 5 puan düşürün. Bu da işçimizin cebine refah payı olarak gelsin. Enflasyonu tek haneli rakama indirin. TÜİK rakamlarını bile kabul ediyoruz. TÜİK'e göre bile enflasyon tek haneli rakama inince bunu geri alırsınız. Ülke vatandaşını bu kadar koruyamayacak bir durumda mı? Bu önerilerimiz bizim emek dünyasından, iş dünyasından karşılık gören öneriler. Bu önerilerimizin kaynağı bu ülkede var, bu bütçede var. Ancak bu kaynağı nereye harcayacağınız konusu tamamen ekonomi politikasıyla alakalı. Burada karar vericilerin doğru karar vermesi gerekiyor. Ülke 12.8 trilyon bütçe geliri elde edeceğini beyan etti hükümet ve kanun mecliste. 12.8 trilyon bütçe geliri olacak. Bunun 11.2 trilyonunu vergiden toplayacaklar. Bizden toplayacaklar. Dolaylı vergilerle toplayacaklar. Ama bir öneri yaptığımız zaman kaynak yok diyorlar. Kaynak var. Sadece bizim bu kaynağı nerelerde kullanacağımıza iyi karar vermemiz gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz ekonomiyi yönetmeye talibiz. Ekonomiyi yönetmekle ilgili ortaya sunduğumuz çözümler, ilkeler her kesimce kabul görüyor. Bu bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi olarak sahada olmaya, çalışmaya devam edeceğiz.